Evet arkadaşlar, bugün ikinci maçımızı paylaşacağız. Sabah 1.40 gibi oran vermiştim. Bu zaten gelmişti arkadaşlar. 980 yani 280 gibi para kazandık. Şimdi arkadaşlar her maça kasa basmak gibi bir şey yok arkadaşlar. Bunu yapan bir sürü arkadaş var ve kasasını sıfırlıyor. Biz kaybedebiliriz arkadaşlar. Mesela ben 980 var kasamda. Yarısını harcamaya çalışıyorum. Yani yarısını bir maça girerim arkadaşlar. Bu bende kalır yani. Arkadaşlar buna göre 11. gündeyiz. Kasamız 2000 gibi bir şey oldu. Arkadaşlar 500 lira basıyoruz buna ve 850 alıyoruz. Şili maçı var arkadaşlar. Şu an daha maç 0-0. Ev sahibinin gol atmasına 1.70 oran ama arkadaşlar siz şu an video izliyorsanız ve dakikasına göre değişecektir. Yani artacak 1.80, 1.92. Ben arkadaşlar bu maçın Portekiz'in gol atacağını düşünüyorum. Hiç olmasa bir gol atacağını düşünüyorum. Hepinize iyi kazançlar, iyi günler diliyorum.